M E K T V kanalından yeniden merhabalar değerli izleyiciler. on bir Nisan Salı gününde saatlerimiz on kırk beşi gösterirken değerli konuğumuzu hemen takdim etmek istiyorum sizlere. Stratejist Özgür Çandır. Özgür Bey, yayınımıza hoş geldiniz. Bugün nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Nurdan Hanım. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Çok teşekkürler. Öncelikle e, borsaya bir bakış e, açımızla giriş yapalım istiyorum. Dün de gelişmeler vardı ve bugün de ben not aldım az önce beş bin yüz on puandan başladı diyebiliriz. Böyle bir girizgah yapalım, sonra e, soru soruyu açsın. Buyurun, siz neler söylersiniz BIST yüz endeksi için?
Borsa İstanbul tarafında özellikle geçtiğimiz hafta beş bin altında kapanışlarla piyasa acaba işte belirsizliklerini fiyatlıyor şeklinde bir yaklaşım sergilemiştik.
Hı.
Fakat tekrardan e, özellikle geriye çekilmek istemeyen yapının da etkisiyle bu hafta beş bin üzerinde üzerine attığını gözlemledik dün itibariyle. Dün de güçlü bir kapanış yaptı. yüzde üç nokta otuzluk bir e, pozitif kapanışla günü sonlandırdık. Bugün de dünkü o pozitif hareketin, beş bin üzerindeki hareketin devamlılığını görüyoruz piyasada. Şu anda da direnç bölgesine yakın seviyelerdeyiz. beş bin yüz otuz seviyesi teknik olarak özellikle Borsa İstanbul tarafında BIST yüz endeksinde direnç seviyesi olarak takip edilebilir. E tabii geriye çekilmelerde de beş bin seviyesi artık bizim için önemli bir seviye olacak. Yani beş bin seviyesi üzerinde kalıcılık olduğu sürece açıkçası seçime kadar olan süreçte tekrar pozitif ivmelenme içerisine girebiliriz. Tabii önümüzdeki günlerde özellikle birinci çeyrek bilançolarını karşılayacağız Mayıs ayının ilk haftası itibariyle. Biraz bunun fiyatlaması, aynı zamanda biraz önce de belirttiğim gibi seçimle ilgili artık son kısma yaklaşıyor olmamız, fiyatlamamızın e, uygun olması, fiyat kazanç oranlarının, hisse fiyatlarının, çarpanlarının düşük olması tabii ki bu tarafa gene talebi oluşturuyor. Zaman zaman tabii borsa yatırımcıları da anlamlandıramıyor piyasayla ilgili beklentileri. Fakat söylediğim gibi burada asıl olan şeyin yatırımcılar tarafından fiyat olduğunun unutulmaması gerekiyor. Fiyatlar makulse mutlaka alıcıyla karşılaşan bir piyasa, eğer aşırılaştıysa da mutlaka realize olan, satış tarafında olan bir piyasa izliyoruz. Özellikle bu yılın başında da şunu belirtmiştik önceki yayınlarda da, dört bin beş yüz dört bin altı yüz seviyelerine yaklaştıkça alıcılı, beş bin beş yüz beş bin yedi yüz bandına yukarıya gittikçe de yavaş yavaş realize olan bir piyasa izleyebiliriz seçim sürecine kadar demiştik. Şimdi de bu aralıkta hareket eden bir Borsa İstanbul görüyoruz. Bu hafta özellikle biraz önce de belirttiğim gibi bence beş bin seviyesi üzerinde kapanışlar önem arz ediyor. Şayet burada kalıcılık oluşursa tekrardan bu hafta ya da önümüzdeki hafta bayram öncesine kadar olan süreçte beş bin dört yüz denemesi yapabiliriz diye düşünüyorum.
Evet.
Özellikle e, Borsa İstanbul tarafında.
Peki şimdi yurt dışı piyasalardaki risk algısı ne yönde? Yine özellikle e, parasal genişlemeye tekrar gidilecek mi? Bu konudaki görüşünüzü de almak isteriz.
Tabii bununla ilgili de geçtiğimiz ay yaşadığımız bir bankacılık krizi oldu global piyasalarda. Hem Amerika tarafında hem de Avrupa tarafında. E, bunun da genel anlamda aslında ne kadar F E D ya da e, E C B bu anlamda açıklamalar yapsa bile biraz da geçtiğimiz seneki sıkı para politikasından kaynaklandığı hep konuşuldu. Bunun etkisiyle özellikle önümüzdeki günlerde F E D ve işte diğer e, ülkeler faiz arttırım sürecini sonlandırır. Hatta olası senaryolarda faiz indirimine giderler mi şeklinde yaklaşımlar sergilenmeye başladı. F E D açıkçası şu anki yapıyla çok arada bir noktada enflasyonla ilgili kararlı mücadelesini de sürdürmek istiyor ama tabii finansal dengeyi de bozmamak niyetinde. Enflasyonla ilgili de belli bir noktaya da geldiğini tabii ki süreç içerisinde düşünüyor ve sürecinde olabildiğince uzayabileceği konusunda bence kendi içlerinde hemfikir. Bu açıdan da özellikle e, sonlara yaklaşıyor, yani faiz artış sürecinde sonlara yaklaşıyor olmamız önümüzdeki günlerde tekrardan biraz daha piyasaları rahatlatan bir hamle olarak karşımıza çıkabilir. Özellikle tabii bununla ilgili raporlar da hazırlanmaya başladı. İşte eğer parasal genişlemeye tekrar gidilirse Covid döneminden sonra özellikle gelişmekte olan ülkelere para girişi olmamıştı e, ve piyasalarda biraz daha tekil bir yapı görmüştük. E, parasal genişlemeye tekrar gidilirse şayet özellikle gelişmekte olan ülkelere pozitif katkısı olabilir mi bu sürecin şeklinde açıklamalar gelmeye başladığını görüyoruz. Bu açıdan da önümüzdeki süreçte özellikle faiz artış sürecinin sonlanmasının e, ne ölçüde olacağı ve hatta yılın ikinci yarısında faiz indirimlerine gidilip gidilmeyeceği bence konuşulacak konulardan biri olacak. Şayet bu mesajlar verilirse ki bugün de F E D tutanaklarını karşılayacağız. Şayet bu mesajlar verilirse muhtemelen e, tekrardan böyle bir parasal genişleme, piyasaların kısmen rahatladığı, risk iştahının arttığı bir yapı görmemiz mümkün görünüyor önümüzdeki günlerde.
Evet, yine baktığımızda e, küresel piyasalarda yine A B D'de yarın açıklanacak enflasyon verileri öncesi yön arayışının e, sürdüğünü ifade etmiş analistler ve ülkede iş gücü piyasalarının gücü kalmaya devam ettiğini belirten analistler aynı zamanda yine yarın açıklanacak enflasyon verilerinin A B D Merkez Bankası'nın gelecek dönem politik adımlarına ilişkin beklentilerin üzerinde etkili olmasının öngörüldüğü de bildirilmiş. Siz neler söylersiniz?
Tabii dediğim gibi enflasyon özellikle Amerika tarafındaki en önemli konulardan bir tanesi. Bununla ilgili kararlı bir mücadele içerisine uzunca bir süredir girdiler ve devam ediyorlar bu sürece. Gelecek enflasyon verisi de muhtemel tabii belirleyici olacaktır. Beklentinin altında gelecek bir enflasyon verisi kısmen de olsa piyasaları rahatlatacak nitelikte olacaktır. Ve Fed'in birazcık daha izle ve gör politikası uygulamasını bence sağlayacaktır. Özellikle geçtiğimiz ayki emtia fiyatlarındaki geri çekilme şimdi biraz daha toparlanma eğiliminde petrol özellikle. Fakat geçtiğimiz ay özellikle yetmiş dolara gelen petrol fiyatları da enflasyona katkı sağlayacak mı? Yani enflasyonun geri çekilmesine katkı sağlayacak mı, sağlamayacak mı? Bunu net bir şekilde bize gösterecek veri. Muhtemelen beklenti altında gelebilecek, yani Fed'in ekmeğine tabiri caizse yağ sürecek bir veri. Tabii önümüzdeki günlerde bu anlamda faiz artışıyla alakalı belki Mayıs'ta bile pas geçme ihtimalini, yirmi beş baz puan konuşuluyor çünkü. yirmi beş baz puanı bile e, arttırmayıp pas geçme ihtimalini gündeme getirebilir. O açıdan da yarınki özellikle veri e, tabii mutlaka Fed'in özellikle önemli veri akışlarından biri olarak karşımıza çıkacak ve biz de dikkatle takip edeceğiz.
Hı hı. O zaman şimdi altını da konuşalım istiyorum. Altın geçen hafta sizinle konuştuğumuzda da özellikle gram altında rekorlar kırılıyordu. Ama dün baktığımızda A B D'den gelen e, Cuma günü hatırlayacaksınız kritik verilerle yön bulan altın haftaya düşüşle başladı ve A B D tarım dışı istihdam verisinin güçlü gelmesi altında dengeleri değiştirdi diyebilir miyiz?
Tabii aslında tarım dışı istihdam verisi beklenti dahilinde geldi diyebiliriz. Hani çok güçlü bir veri sayılmaz. Geçen hafta gelen zaten P M I verileri de aslında Amerika'da ekonominin kısmen de olsa yavaşlamaya başladığının bir göstergesiydi. Altın açıkçası bu tabii ki global piyasalardaki Fed'in tutumundan etkilense de yani asıl e, önemli konu geçtiğimiz haftalarda da konuşmuştuk. Özellikle geçtiğimiz sene yatay bir yapıda yılı bir şekilde geçirmiş olması, aynı zamanda e, yılın yatay bir şekilde geçirmesinin yanında özellikle ülkelerin e, ciddi anlamda altın ithalatına yönelmesi altın tarafında özellikle iki bin yirmi üçü e, pozitif karşılamasına sebep oldu. Ve şunu söylemiştik, yani gelen haber akışı ucundan kıyısından mutlaka altını destekleyici nitelikte olacak şeklinde ki bankacılık krizinden sonra ilk hareketi gördük. Bu açıdan da önümüzdeki günlerde altınla alakalı farklı beklentilerle güvenli liman algısı oluşturularak yukarı yönlü hareketler devam edebilir. O zaman da konuşmuştuk. bin dokuz yüz seksen seviyesinde onsta bir geri çekilme olabilir. İşte gram altında bin iki yüz onlara bir geri çekilme olabilir ama burada trendin bu bozulduğu anlamına gelmez.
Önümüzdeki günlerde tekrardan farklı sebeplerle biz altında ya da değerli metallerde genel olarak bunu değerlendirelim. Yukarı yönlü hareketlere devam edebiliriz demiştik. Dün de aslında bin dokuz yüz seksen iki desteği altın tarafında çalıştı. Bu seviye hala destek olarak e, destek vazifesi görmeye devam edecek diye düşünüyorum. iki bin yetmiş beş dolar tarihi zirvesi de ons altın tarafında önemli bir seviye. Tabii ki e, bu tarz seviyeleri, yani e, yıllardır görmediği bu tarz tarihi zirveleri geçmek herhangi bir enstrümanda çok kolay olmuyor. O açıdan da bu süreç birazcık daha o tarihi zirve kırılım süreci sancılı olabilir ama önümüzdeki günlerde yani mutlaka, hatta kısa vadede de olabilir. Altında ben bu anlamda bir tarihi zirve kırılımı ile birlikte yukarı yönlü hareketin devam edeceği düşüncesindeyim.
Evet. Şimdi yine sabah yansıyan haberlerde siz de takip etmişsinizdir Özgür Bey. Evet, kripto parayla ilgili bir gelişme yaşandı. Lider kripto para birimi Bitcoin otuz bin doları yaklaşık dokuz ay sonra aşmış ve Bitcoin iki bin yirmi üç yılında değer kazanmaya başlamıştı. Tarihi rekoru olan altmış dokuz bin doları geçemese de kayıplarını telafi etmeye çalışıyor. Bitcoin fiyatı bu yıl yüzde seksenden fazla değer kazanarak on Haziran iki bin yirmi ikiden bu yana ilk kez otuz bin doların üzerine çıktı.
Evet, yani Bitcoin tarafı ile ilgili de e, bu seneyle ilgili pozitif taraftaydık. Geçen sene Bitcoin yatırımcısı için çok kötü bir seneydi, çok olumsuz bir seneydi. altmış sekiz bin dolarlarla iki bin yirmi bir sonunu kapatan Bitcoin tarafı e, yıl içerisinde iki bin yirmi ikide on beş bin dolar seviyelerini test etti. E, bu da tabii ki Bitcoin yatırımcısı adına ciddi bir kayıp oluşturdu. O açıdan da şunu belirtmiştik. Özellikle iki bin yirmi üç, tabii bunun temel sebebi iki bin yirmide özellikle iki bin yirmi iki senesinde özellikle Fed'in uyguladığı sıkı para politikasıydı. E tabii Fed sıkı para politikasıyla piyasadan likiditeyi çekince riskli enstrümanlardan da ciddi bir kaçış oldu. Özellikle iki bin yirmi üçte Fed'in politikasında bir gevşeme ihtimaliyle tekrardan Bitcoin tarafının ya da coin piyasasının yukarı yönlü harekete başlayabileceğini, on beş yirmi bin dolar aralığının da yatay bantta piyasa tabiriyle mal toplama aralığı olabileceğini belirtmiştik. Nitekim bu seviyelerden sert tepkiler gördük. yirmi altı bin beş yüz seviyesi üzerinde Bitcoin tarafında e, güvenli bölgede diyebiliriz teknik olarak. Pozitif yapı devam edebilir. Yani söylediğim gibi aslında bu geçtiğimiz seneki geçtiğimiz seneki ciddi anlamdaki kayıpların telafisi niteliğinde, yani tepki niteliğinde bir yapı. E, şayet yirmi altı bin beş yüz seviyesi üzerinde kaldığı sürece de yukarı yönlü ataklar tabii devam edebilir ama Bitcoin tarafında özellikle tabii piyasanın beklediği bence en önemli haber akışlarından bir tanesi regülasyon süreci. Şayet burada daha yasal hale getirilir ve ülkeler kendi adlarına bunu, pek çok ülke e, para birimi olarak kabul eder ya da kullanır bir e, kaynak olarak kabul ederse o zaman tabii ki Bitcoin tarafında da diğer altcoin'lerde de mutlaka yukarı yönlü hareketler sert bir şekilde devam edebilir. Ama biraz daha piyasa bence özellikle bu haberi bekliyor. E, ve tabii ki bu haber piyasada da daha ziyade özellikle piyasanın çalkantılı olduğu dönemlerde güvenli liman algısı da oluşturacaktır. Bu açıdan da şimdilik yirmi altı bin beş yüz seviyesi üzerinde B T C tarafının pozitif olduğunu söyleyebiliriz. Burada da kısa vadede ilk etapta otuz iki bin seviyesi belki direnç ve dinlenme seviyesi olarak karşımıza çıkabilir.
Evet. Şimdi yine bize dönecek olursak dün e, Türkiye İstatistik Kurumu Şubat ayına ilişkin işsizlik verilerini duyurmuştu. Hane halkı iş gücü araştırması sonuçlarına göre on beş ve daha yukarı yaştaki kişilerde işsiz sayısı iki bin yirmi üç yılı Şubat ayında bir önceki aya göre altmış beş bin kişi artarak üç milyon beş yüz on dört bin kişi oldu. Aslında baktığımızda on beş ve e, yukarı diyoruz ama oradakilerin de okuma çağında öğrenci olan kesim ve e, gencimiz olduğunu da söyleyebiliriz. Yine rakamlara yansıyan verilerde kadın işsizlik oranının da yüksek olduğu da gözleniyor. Neler söylersiniz?
Yani tabii burada pek çok faktör var. Piyasada tabii özellikle Covid döneminden sonra ciddi anlamda bir para genişliği görmüştük. Bu anlamda tabii e, insanların kolay ulaşabilir olduğu likiti de bir şekilde süreç içerisinde zaten bizim e, büyüme verilerimize de pozitif şekilde yansıdı.
Hı hı.
Fakat süreç içerisinde tabii mutlaka özellikle e, enflasyonist ortamın devam ediyor olmasının etkisiyle e, ciddi anlamda e, şirketler de bu anlamda bir takım kendi adlarına önlemler almaya başladı. E, sürekli artan maaşlar etkisiyle e, tabii son iki seneki performans kısmen de olsa geriye çekildi.
Hı hı.
E, biraz da tabii bu son dönemde olan e, maalesef Şubat ayında yaşadığımız deprem etkisi de mutlaka e, katkı sağladı bu duruma.
Evet.
Önümüzdeki günlerde daha önceki yayınlarda da paylaşmıştım. Ekonomi politikamızla alakalı kısmen de olsa revizeler, değişiklikler oluşursa daha toparlanır, daha derli toplu bir yapıyı görmemiz mümkün görünüyor. Özellikle tabii seçimden sonra tekrardan bakmak gerekiyor bu verilere de.
Evet, yine böyle toparlayacak olursak bugün itibariyle iç ve dıştaki gelişmelerle alakalı neler bekliyor bizi bu hafta için? Ee, bir, iki, üç cümleyle alabilir miyiz?
Tabii yatırımcıların en çok takip ettiği enstrümanlardan bir tanesi bizim tarafta Borsa İstanbul. Söylediğim gibi e, tek bir manşetle beş bin üzerinde olduğu sürece Borsa İstanbul tarafı yukarı yönlü hareketler, ataklar devam edebilir.
Hı hı.
Söylediğim gibi bilanço dönemini karşılıyoruz ve temel anlamda özellikle bu yapıyı fiyatlamak isteyen bir piyasa izleyebiliriz. Dışarıda da biraz önce belirttiğim gibi F E D tutanaklarını takip edeceğiz.
Hı hı.
Ve özellikle gelecek enflasyon verisi bu anlamda etkin rol oynayacak piyasalar üzerinde risk iştahı ile alakalı.
Hı hı.
Şayet gelebilecek olası beklenti altı bir veri, biraz önce söylediğim temel etmenler ölçütünde beklenti altı bir veri piyasadaki o risk iştahını kısmen de olsa biraz daha arttırmaya yönelik olabilir. Genel anlamda hem yurt içiyle hem yurt dışı ile ilgili böyle bir toparlama yapabiliriz.
Evet, çok teşekkürler Özgür Bey. Görüşmek dileğiyle. İşinizde kolaylıklar diliyoruz.
Rica ederim. İyi yayınlar.
Sağ olun, hoşça kalın.
Teşekkür ederim.
Evet değerli izleyiciler, bu saat diliminde de yine stratejist Özgür Çandır'la beraber özellikle iç ve dış piyasalarda yaşananlarla alakalı gelişmeleri değerlendirdik. Şimdi bir ara vereceğiz. Sonrasında artık seçime çok az bir süre kala Türkiye'nin seçimi programında enerji uzmanı Muzaffer Yosmaoğlu ile birlikte olacağız. M E K T V'de bir ara.